Dolandırıcılar vatandaşın cebindeki parayı almak için her yolu deniyor. Son yöntemleri sahte maske cezası. Cep telefonuna gönderilen mesajlarla tuzağa düşürüyorlar yine. Siber polis de uyardı. Biz de uyaralım tekrar. Emniyet adına gönderilen mesaj tuzağına düşmeyin lütfen.
Ramazan yardımı, koronavirüs aşısı, pandemi desteği. Dolandırıcılar vatandaşı tuzağa düşürmek için türlü yöntemler deniyor.
Devlet tarafından bin lira Ramazan paketi adı altında da çok fazla biliyorsunuz e, phishing saldırıları, oltalama saldırıları yapılmıştı.
Bir şeye güvenimiz kalmadı artık.
Çok mesaj geliyor. Daha dün bir tane mesaj geldi bana.
Nasıl bir mesaj?
Ya mesaj geliyor, şuraya tıklayın. Tıklıyorsunuz, ceza geliyor tabii ki.
Siber hırsızların yeni yöntemi ceza mesajı. Maske kuralına uymadınız diyerek vatandaşa sözde ceza kesildiğini söylüyor. Cep telefonlarına gönderdikleri mesajla tuzağa çekiyor.
Siber dolandırıcılar pandemi dönemi boyunca türlü türlü yöntemlerle vatandaşı dolandırdılar. Şimdi bir de vatandaşın kanun hassasiyetine göz diktiler. Onlara maske takılmadığı için ceza kesildiğine dair bir mesaj gönderiyorlar ve oraya da bir link bırakıyorlar. Detaylar için buna tıklayın diyorlar ve ne oluyorsa o linke tıkladıktan sonra oluyor.
Siz o siteye girdiğinizde, tıkladığınızda tarafınıza bir ceza kesildi. Bu cezayı ödeyebilmeniz için ya da bu cezanın detayını görebilmeniz için sizi öncelikle sahte bir e-devlet sitesine yönlendiriyor. Bundan sonraki süreçte işte sizden banka kartı, kredi kartı bilgilerinizi ve şifrenizi girmeniz isteniyor.
Dolandırıcılar cezayı ödemek için girilen bilgileri kopyalıyor, online ceza tuzağıyla ele geçirdikleri hesapları boşaltıyor.
Tam siz burada şifrenizi girerken siber hırsızların veri tabanına düşürmüş oluyorsunuz. Sizin bir anda banka hesaplarınızı, kredi kartınızı boşaltabiliyor ve aslında ceza ödeyeyim derken mağdur olmuş oluyorsunuz.
Dolandırıcılar kurbanlarını kendi kurdukları sahte e-devlet sitesine yönlendiriyor. Tuzağa düşmemek için uzmanlar uyarıyor.
Türkiye nokta net, E-Devlet nokta net, E Devlet nokta com gibi sitelere de tabii ki itibar göstermemesi, hiçbir şekilde tıklamamaları önemli. E-Devlet sitesine kendiniz gireceksiniz. Bu da çok önemli. Türkiye nokta gov nokta tr.
Emniyet adına gönderilen sahte ceza mesajları hakkında siber polis uyarıda bulundu. Güvenliğinden emin olmadığınız bağlantılara tıklamayın denildi.
Yeni nesil kuşak olduğumuz için bu tip şeylere pek düşmüyoruz. Öyle Aynen aynen tıklamıyoruz.
Linklere tıklamıyorsunuz. Bilgilerinizi girmiyorsunuz.
Yok, ben girmiyorum ama hani yanlışlıkla da olsa bazen olabilir yani.
Bu linki tıklamam. Çünkü bu bir yanıltıcı linkler olabilir.
Hiç açmıyorum öyle şeyler için.
Hiç mesaja girmiyorsunuz.
Yok, kesinlikle.